Minişler anaokulunda iyi seyirler. Bugün çok güzel bir gün. Yine okula gidiyorum. Yine okula gidiyorum. Okula giderken uçuyorum. A- anne, of ya anne şarkım bölündü. Gelsene. Na na ta ta ta. Hayatta ne güzel değil mi? Ya anne benim okulum var. Hadi görüşürüz. Öp beni. Ben seni öpeyim. Hadi görüşürüz. Dur. Kızım ben de öğretmen değil miyim? Geliyorum kızım. Ay, ben de öğretmenim değil mi? U, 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 u. Ben de öğretmenim. Hadi görüşürüz. Kapıya gidiyorum. Bing. Blok blok. Baba, efendim. Efendim kızım. Bugün okula gidiyoruz değil mi? Evet. Hadi git bakayım sen. Görüşürüz. Uf. Aa, baba yanlış yerdeyim. Ehehe, yanlış yere attı babam beni. İ, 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 i. Bu aa, karanlık bir halde oranın içindeyim. Çıktım. O parçası. Yine düştüm, çıktım. Şş, hemen gidiyorum. Bang. Bang, bang, bang. Baba, niye sen beni getiriyorsun da Lena ile gel Lena Bilgi ile gelmiyoruz? Annemgille. İşte kızım hadi gel gidelim biz. Aa, çu, aa. Görüşürüz kızım. Au. Au. E, e, sus sus sus. Dostladım. Çok sıkıldım. Çok sıkı. Çok sıkı. Çok sıkı. Çok sıkı. Çok sıkı. Pum pum pum. Kimse bir şey demedi ki. Ah. Hadi çocuklar oyun saati. Yeah. Ben şu Popit'le oynayacağım. Ben de şununla oynayacağım.
Ee, o zaman bana da şu turuncu kaldı. Pit pat. Hadi patlatayım. Evet, çok eğlenceli. Benimkini de patlatacağım. Iı, ıı, çok zor. I, ı, patlatamıyorum. Şimdi buraya basıyorum. Evet, patlattım. İşte bunun tatlış yeri. Bu bebiş. <laughs> Şimdi benimkini de patlatacağım. Of, çok zor benimki. Çok küçük yerleri var. Çok küçük yerleri var. Bu <laughs> oldu. Pik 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 pik. Çocuklar, hikaye saati. Yeah. Hadi seçelim kitap. Benim sevdiğim kitaptan seçeceğim. Hayır, benden benden. Ama benden hiç seçmedik. Sizinkilerin hepsini okuduk ama. Tamam. Çocuklar, artık Bilgi'nin okuyacağını okuyalım. Yo, Bilgi'ninkini okuyoruz. <clears throat> Bir zamanlar iki boncuk va- varmış. Onların içinde miniş varmış. Birisi siyahmış, birisi de turuncuymuş. Ve onlar kardeşlermiş. Sonra bir bilimci gelmiş ve onları götürüp bilimcile götürmüş. Sonra ama ve küçük oldukları için açılamıyorlarmış. Sonra ikinci bölüm. Bu film kitabı. Sonra sonra da bir bakmışlar büyük bir ışık onları kaldırıp onları bir minişe döndürmüş. Turuncu olan kelebek miniş, hem de siyah olan da kuğu minişe dönmüş. Ve onların birisinde simge varmış. Birisinde de kocaman bir kocaman mutlu şeyler varmış. L P S ile yazıyormuş içinde de. Ama kelebek için L P S önemliymiş. Miniş için de Cool miniş içinde tüy. Sonra sonra kızım bu çok sayfa ya. Ay kızım diyorum ya. Öyle karıştırdım. Kızım demeye alışmışım. Ya Bilge bu çok sayfa. Okuyamayız. Neyse okuyalım. Bir saat sonra. Sonra bu iki saat sonra, üç saat sonra, dört saat sonra, on iki saat sonra. Bitti. Çok çokmuş. Evet. Ama daha var ha. Ne bu sihirli kitap? Ben ne yapmışım? Of be, neyse. Sihirli kitap getirdim yine de. İyi o zaman. Hadi gideyim ben. Ne oldu ki şimdi? Hadi çocuklar şimdi eşyalarınızı kaldırın. Ve resme. Yeee, resim, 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 resim. Hadi resim. Şimdi bir resim çizeceksiniz. İstediğiniz bir resim. Tamam mı? Başlayın. Tamam. Çık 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 çık. Uh, benim cismim çok güzel olacak. Sen orada telefona mı bakıyorsun? Hayır öğretmenim. Bu bir defter. Bakayım bakayım ona ben. Çocuğum evet. Okula telefon getirmedin değil mi? Yo, ben bunları çizdim bak öğretmenim. Ha, sayfaları var. Bıp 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 atladım. Üf, hadi çizelim. Çık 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 çık. Ben de yemek saatini hazırlayayım. Da, da, da. Yemek burada yenecek. Hop. Hadi. Hmm.
Herkes bir yerde yemek yapacak. Yemek yiyecek. Şu iç taraf. Şöyle kurdeleyle süsleyeyim. Evet, buna da şöyle bir şey koyayım. Çocuklar, yemek saati. Öğretmenim çizdim, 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 çizdim. Ben de çizdim, ben de çizdim. Ya ben çizdim, hayır ben çizdim, hayır ben çizdim. Ben çizdim, hayır ben çizdim, ben çizdim. Bir saat sonra. Hayır ben çizdim, ben çizdim, ben çizdim. İki saat sonra ben çizdim. Çocuklar tamam yeter ya. Üf. Hadi. Ben sizinkilere bakayım. Hmm. Uh. Uh. Bence en güzeli Bilge'ninki olmuş. Ne? Oh, tamam, teşekkürler. Sana bu emojiyi hediye ediyorum. Yaşasın. Hemen rafıma koyayım. Ay, kazandığım şeylere bir bakayım. Çok güzel. Of, bayılıyorum. Heh, çok güzel oldu. Şimdi defterimi de kaldırayım. Üf. Kedili defter işe yaramadı galiba. Benim de kuğulu defterim. Benim de flamingolu. Hepsi güzel olmuş ama en güzeli Bilge'ninkiydi. Ben hemen yemek saatine. Bana da bu geldi. Hmm. Çocuklar, yemek güzel olmuş mu? Evet. Şimdi o zaman evet. Tamam. O zaman ne yapacağız? Ne yapsak? Ne yapsak? Dur. Eve gitme saati gelmiş. Evet. Eve gitme saati gelmiş. Uy. Aklımdan uçup gitti. Hadi gidiyoruz çocuklar. Yaşasın. Bir. Bir. Ding.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, evet kanalımıza abone olmayı unutmayın ama bir de neydi? Ablamız e, neydi? İkizime sorayım. İkiz. Gel bakayım gel. Kanki gel. Ay ne oldu ya ikiz? Şey kanalımıza abone olup ne yapacaklardı? Beğeneceklerdi. Ay beğenirseniz çok mutlu oluruz. Evet çok mutlu oluruz. Gerçekten mutlu oluyoruz. Görüşürüz. Ve bilgi öpücüğü. Bir de kit öpücüğü. Pıt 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 pıt. Bir de baloncuk öpücüğü. <laughs> L P S P S P S L L L L L P S L L L L L L P S L P S S S S S S U L P S Bilgi Miniş P P S L P S dünyasına hoş geldin. Bize katıl. Dünyada minişlerimiz var. Evet. İstek videolar atın. Her şeyi yaparız biz. Tabi biraz kamera sıkıntımız vardır. Olsun. Yaparız. Yaparız. Başarırız biz. Başarın siz. Mutluluk zamanı geldi. Mutlu, mutlu olun siz. Pembe renk ışığında. Ben Bilgilena. Ben Kitty. Ben Kadir. Ben Hediye. Boynuzum koptu. <laughs> Ben Tuğba. Ve ben de küçücük bir baloncuk. Ve son olarak da ben, yani sonun bir tarafında da ben Aslan Ata. Ben de Ayran. Hepimiz böyleyiz. Hepimiz böyleyiz.
L P S L P S L P S L P S bilgili miniş mini mini miniş. Görüşürüz. <laughs>